İyi günler arkadaşlar. Yaptığım bu askı olarak kullanılacak parçayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Yalnız bu aparatın olması gerekiyor bunu yapabilmek için. İpi geçirdik. Hemen bir düğümle alttan da bu şekilde tutmamız gerekiyor. Evet. Tek tek her göze 5 çivili bu. Bunun daha fazlası ya da daha azı var mıdır bilemiyorum. Mutlaka vardır yani. Ya da yoksa da beşli, üçlü, ikili de kullanılabilir. Çapraz 3. Evet, ilk başlangıçta biraz yani bunda yapılacak işlem oldukça kolay. Ama ben uzun zaman öncesinde yaptığım için şu anda ben de yeni başlıyor gibiyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi döne döne Mevlana gibi dönüyorsunuz. <laughs> Evet, hoş bir dönüş. El alıştığı zaman çok daha güzel, çok daha seri olursunuz. Dediğim gibi ben de uzun zaman öncesinde yaptım bunu. Makrome ipiyle sanırım yapıldığı zaman çok daha güzel olacaktır. Ben hiç onunla denemedim. Çanta sapları için makrome, yani daha doğrusu yaptığınız iplerin aynı cinsiyle, yani kağıt ip kullanıyorsanız kağıt iple de sapını yaparsınız. Güzel, kullanışlı bir aparat.
Evet, ancak ucu yavaş yavaş, yani şu boyuta geldim. Alttan kemerimin ucu çıkmaya başladı. Kılıydı. Başlangıcı da bununla yaptım. Artık bu da ne kadar lazım olacaksa o kadar uzun örülüp ölçüsünden sonra kesilecek. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Videolarımın devamı için takip etmeniz ve abone olmanızı rica ederim. İyi günler diliyorum.